Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şunu şöyle şu tarafa doğru bir koyayım. Şöyle. Sevgili arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlar için sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklarsan çok sevinirim. Eğer abone olduysan da ellerin dert görmesin, aramıza hoş geldin diyelim. Ve bu arada bana yorumlarını ve like'larını, beğenilerini esirgemeyen takipçilerim için de ayrıca çok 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 teşekkür ederim. Şimdi sevgili arkadaşlar, duymuşsunuzdur muhakkak Keltik açılımı genel tarot falınıza bakacağım. Keltik açılımı birazcık değişiktir ve ona da bir bakalım. Şunları şöyle kenara çekeyim ben en iyisi. Şöyle şöyle yapalım, düzeltelim. Bayağı bir kart açıyoruz. Çünkü önemlidir bu. Şunu da şöyle koyalım. Şunu şöyle, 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 şöyle. Evet, bunların hükmü kalmadı sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen başlayalım kartlarımızı açmaya. Ondan sonra da yorumlayayım. En son ortadakini açmam gerekiyor. Ve hepsini yorumlayacağım sevgili arkadaşlar. İşte bu kartların da sihri burada. Böyle dizilmesi gerekiyor. Şöyle yapalım. En son onları yorumlayacağız çünkü. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen yorumlarımıza. Şimdi birinci karttan başlayalım. Birinci kart ilişkiniz üzerinde kara bulutlar dolaştığını söyleyebilirim. Ve partneriniz kötü alışkanlıkları size çok üzmekte ve üzecekti. Yani bir çıkış durumu arıyorsunuz. Bu çıkış durumu ile ilgili şu anda beklemektesiniz. Keltik açılımı baya böyle dandan vurur insanın yüzüne gerçekleri. Diğerleri de öyledir ama birazcık daha böyle hayatın acı taraflarını da gösteren, güzel taraflarını da daha net olan zor bir açılımdır açıkçası. İkinci karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. İkinci kart keyfi ve zamansız ayrılığı simgeler. Ancak yani bu normalinde zamansız aynı anlama gelmez. Bir bitiştir. Yani partnerinizden ayrılmak anlamına da gelmiyor. Aynı zamanda yeniden başlangıç olarak da algılanabilir. Yaşadıklarınızı zihninizden sildiniz.
Silmenin verdiği acıyı ne yazık ki hala yaşıyorsunuz. Yani tekrar tekrar aklınıza geliyor. Kendinize yeni bir yol seçmek istiyorsunuz. Ancak bu yaşadıklarınızı unutmak için kendinize biraz zaman tanımalısınız. Kendinizle hesaplaşma dönemi kolay bir dönem değil. Onu gösteriyor. Bundan sonra ayrılışın net ve olumlu bir şekilde sona ermesi için neler yapmanız gerektiğini düşünmelisiniz. Çünkü geleceğe olan bakış açınız berrak olmalı. Yani net olmalı. O şekilde düşünün sevgili dostlarım. Ancak böyle kolay geçiş yapabilirsiniz. İlişkilerde ise oturup partnerinizle konuşmanız gerekebilir. Konuşun. Ve onun da bu ayrılığı kabul etmesinde önemli bir adım atmasına yardımcı olacak. Eğer ayrılmayı düşünenler için söylüyorum bunu. Sizi destekleyen ya da engelleyen şeyler bunlar. Anlattıklarım. Üçüncü karta geçeyim sevgili arkadaşlar. Bu da sorduğunuz kafanızda bir soru varsa ve bu soruyla ilgili bildiklerinizle alakalı bir kart. Yani mesela ayrılık kartıdır gene ama hani ayrılmak isteyenler için bunun devamını getiriyor. İlişkinizin bitiş sürecine girdiğini gösteriyor. Yani size çok acı verecek bu ayrılık. Kendini toparlamak için zamana ihtiyacın olacak. Sorduğun soru ve bu soruyla ilgili bildiklerim bu. Yani bunu anlatmaya çalışıyor. Yani yine tekrar ediyorum. Normalinde ayrılık olmasa da ayrılmak isteyenler ya da o arifede olanlar diyeyim. Dördüncü karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bu kartta yakın geçmişte yaşananlar ve bu yaşananlar neden diye cevap veriyor. Neden olabilir? Bu kart zulüm, sıkıntı, baskı, kendini bozma ve yıkmadır. Hapis ve kaçınılmaz dertlerle boğuşma anlamına gelebilir. Yani bunlarla ilgili böyle sıkıntılar yaşayabileceğiniz anlamına da gelebilir. Yani bu saydığım şeylerle ilgili, yani bir zulüm görebilirsiniz, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz, bir baskı görebilirsiniz. Yani kendinizi böyle çığırınızdan çıkabilirsiniz. Ya da bir hapis, Allah korusun diyeyim ama görülebilir ya da olmuş bir şeyde sıkıntı, hapiste olan arkadaşlarımız da olabilir. Kader mahkumlarımız, onunla ile ilgili de sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yakın geçmişte yaşananların nedenleri bunlar. Beşinci karta geçelim sevgili arkadaşlar. Beşinci kartımızda da Açık ve böyle nasıl anlatayım? Anlayışlı ve dürüst davranman gereken bir şey. Problemlerine doğru ve uygun çözümler bulmalısın. Yani açık ve nesnel anlayışı, bilinçli ve kararlılıkla verdiğin bir hükmü diyeyim. Rüşvet de olabilir, hani bir şeyler alışveriş reddedeceksin. Dengeli olmayı ve centilmenliğini ve hanımefendiliğini, bir beyefendiliğini göstereceksin. Tarafsız olmak için gösterdiğin çaba bilinçli bir yaklaşım sergilemene neden oluyor. Bu da çok güzel. Geçmişte yapmış olduğun hataların sonuçları ile yüzleşmekten kaçınma. Yüzleş. Hani hiçbir zaman bu yüzleşmelerden kaçındığın zaman tekrar karşına çıkacak. En iyisi yüzleş ve kurtul. Anlayışlı ve dürüst davran. Problemlerine doğru ve uygun çözümler bul. Evet, yani bayağı güzel. Keltik açımını beğendiyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. 6. karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. Duygusal açıdan böyle bakın hani böyle yaşınız ne olursa olsun. Ama duygusal açıdan toy olmanız duygularının zekanızın önüne geçmesine <laughs> yol açıyor. Yani duyguların hala çocuk, toy. Yani bu kart engeller, zayıflık ve güçsüzlüğü işaret ediyor. Mevcut pozisyonunu kaybedebilirsin. Yani birazcık daha şey yapmalısın. Çaba göstermelisin ya da öğreneceksin diyeyim. Gelecek ve gelecekte olacaklarla ilgili sana bilgiler veriyor işte. Yani birazcık engeller, zayıflıklar ve güçsüzlüklerle karşılaşacağın, arkana dönüp bakmayacağın durumlarla da karşılaşabilirsin. Yani hiç yani dalgalı sulardan durgun sulara geçeceksin bak. Evet. 8. karta yok, 7. karta geçiyoruz. Bu kartta kendini bulma veya değişim sürecin olumlu böyle tamamlanması için atılan önemli bilgileri temsil ediyor simgeler. Yani kötü durumlardan ve utançtan kurtuluşa işaret eder. Hani kötü durum yaşıyorsan bundan kurtulacaksın. Bir şeyden utandıysan ondan kurtulacaksın ve iş hayatında da bir dönem noktasına geldiğini gösteriyor. İstifaya da köklü bir değişim, yani girilecek bir değişik bir pozisyonun haberini de verir. Yani bu istifa etmek yeni şey değil, kötü olarak algılama. Çünkü bak istifa ediyorsun. Demek ki daha iyi bir yer bulabilmiş olabilirsin.
Meslek değişimi ya da sadece istifa değil, değişik bir pozisyonun da habercisidir. Meslek değişimin söz konusu olmayacak. Sadece kapalı kaldığınızı düşündüğünüz duvarlar yıkılacak ve yükseleceksiniz. Bu kart sürekli ya da yeni başlayacak bir ilişkide gerçek aşkı bulacağını gösteriyor. Hani bir ayrılık var demiştim ya ayrılmak isteyenlerin. Yani işte birbirleriyle keltik açılımının bağlantısı bu. Yani bu dönemde aklınızın ucundan geçmeyen fırsatları yakalayacaksın. Doğru adımı atarsanız pişman olmayacaksınız. Sizi tutsak eden tüm düşünceleri ve konumu geride bırakacaksınız. Deneyimleriniz size yol gösterecek. Sizin sorduğunuz soruya yaklaşımınıza, duygularınıza tercüman oluyor bu kart. 8. karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. 8. kartımızda, bu kartta kayıplar yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Problemler, yani problem ve güçlüklere dayanma azmini göstermelisiniz. Yani zamanla bunları çözüme kavuşturacaksınız. Bu olaylar kendinize olan saygınızı kaybettirmesin. Yani psikolojik olarak kötü etkilenebilirsiniz. Profesyonel yardım almaktan da çekinmeyin. Hani psikolog veya psikiyatriste gitmeniz, yani bu sizi deli damgası vurmaz. Artık herkes gidiyor. Öyle saçma şeylerden de kurtulun. Sizin dışınızdaki olayların nasıl etki ettiğini gösterdi. Evet, 9. kartımızı bakalım. Bu kartta cehalet ve tembelliği işaret ediyor. Mevcut kaynaklarını boşa tüketmen anlamına geliyor. Maddi sıkıntılara ya da ev ve aile karışıklıklarına yol açılacağına delalet ediyor. Yani bunları birazcık daha, yani sizin sorununuzla ilgili umutlarınız ve korkularınız var evle alakalı, ev ve aileyle alakalı bir takım karışıklıklar var. Ve son kartımız, 10. kart, size karşı bir kin ve düşmanlık var. Bu evrede yeni tanışacağın arkadaşlarını iyi seçmelisin. Aman dikkat. İyi seçmelisin. İlişkinizde ise bir sıkıntı gene olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki tarot falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce mesafeli kalın, maskeli kalın, hoşça kalın.